Bu bir gömme ve iç dökme videosudur. O yüzden çok beklentiniz olmasın. Bugün LoL'de en nefret ettiğim, en tilt olduğum, görünce kusmama sebep olan çarları derleyeceğim. Evet, biraz gripim, ondan da sesim biraz bok gibi gelebilir ama elimden geldiğince konuşmaya çalışacağım. Çok konuşabiliyorum sanki amına koyayım. Bu listede kişisel bir listedir. O yüzden kendi main'inize ağır sövdüğümü görünce boşuna ağlamayın. Bu çardan nefret etme sebebim işte hü çok vuruyor, hü a, tek bir R ile bir anda tek atıyor değil. Yani nedenler arasında onlar da var ama yani nasıl nedenleri bu, bu değil. Gerek hikayesi, gerek konsepti, gerek oynanışı bile beni gıcık etmeye yeter. Hani öyle bir liste videosu. Çok uzatmadan başlayalım. onuncu sırada Tristana. Bu oyunda görmek istemediğim şeylerin başını mobil nişancılar çekiyor. Bu oyunun olmayan dengesinde bazı kuralları çiğneyemez. Bir suikastçı dayanıklı olamaz. Bir dövüşçü hızlı olamaz. Bir nişancı asla, ama bakın asla mobil olamaz. Çünkü bu formül direkt oyunun dengesini bozar ki bozuyor da. Ne zaman oyuna mobil nişancı gelse oyunu siktikten sonra elli tane nerf yiyip köşeye atılıyor. Bravo amına kodum Riot. Bravo. Ama buraya Samira da gelir, Kai'Sa da gelir, hatta yeni çıkan Zeri de gelir. Ama en gıcık ettiğini tahmin edebileceğiniz gibi Tristan. Ya hadi uçuyorsun, tek sefer uç. Neymiş ki ne sıfırlanıyormuş W. E ben sana nasıl, nasıl keseceğim seni? Bir de gören diyecek az vuruyor. Tek bir E'sini biriktirmesi lazım. Sıçıyorsun zaten. Bir de kuleleri de vuruyorsun. Yaklaşmak istesem R ile beni geri savuruyorsun. E gel domalayayım istersen daha işinde hallet diyeceksin de öyle yapıyorsun zaten. Başta dediğim gibi buraya bütün e, mobil nişancılar gelir. Kai'Sa'ya bir sonraki ışınlanarak ağzıma sıçıyor. Samira desen zaten E ile atlıyor, Q ile dönüyor, komboyu yapıyor. R çalışınca zaten hepsi ölmüş oluyor. He bir de yeni şampiyon Zeri var. O da zaten Master'dan daha hızlı. Ama Master'dan farkı Master gibi hurra diye girmek yerine kaydı yapa yapa sizi kesiyor. Ve çok hızlı olduğu için de mantıken yaklaşamıyorsunuz. dokuzuncu sırada Akali. Hikayesi oynayan sen bu kadar dürüst bir çar görmedim ben hayatımda. Hikayede ne bu Akali? Dengenin amına koyayım deyip denge tarikatını terk ediyor. Oyuna bakıyoruz. Hakikaten çar dengenin amına koyayım diyor. Bu çar tam anlamıyla dengesiz. Dengesiz derken şöyle ay çok vuruyor, ıı, çok vuruyor anlamında değil. Abi bu çarı bufflayınca Allah olup komple bütün solo queue, Pro Arena, e-spor Allah ne verdiyse bütün oyunu domine ediyor. Nerfleyince de yüzde kırk win rate'li boktan bir hero'ya dönüşüyor. Şimdi orada bir tane Akali beni çıkacak, ben orada ben Akali bok gibi kendi oynayabiliyorum. Abi sen onun için müptezelisin zaten, sana lafı yok. Sıkıntı bu işte. yüzde kırk win rate'li boktan bir hero'ya dönüşmesi. Sezon on bir ilk geldiğinde o zaman o Akali dediler, herkes oyunun hırsına geçti. Sonra iki üç yama sonra Akali ve item nerfleriyle yine havası söndü Akali. Sonra yakın zamanda turbo kimyasal iki üç değişiklik gelince millet dünyanın en iğrenç, en mide bulandırıcı, en kanser build'i olan turbo kimyasal Akali'ye aldılar ve oyunu siktiler ve ben bu kadar gıcık olmadım metada. Yani hem ölmüyor hem uçup kaçıyor. Sonra tabii iki üç yama ile beraber gene Gene de dengelendi bir şeyler ve Akali gene Sonic'ten örnek. Ya abi rework atın şu çara, siz de kurtulun biz de. Hatta yetmezse konseptini değiştirin. Çünkü bu çar eskiden de biraz sorunlu bir çardı. Rework'ler daha sorunlu hale geldi. Bu kadar sorunluysa abi konseptini değiştir. Yani konsept derken yani öyle sis perdesinde uçup kaçan bir çar yapmak yerine farklı bir suikastçı olsun. Olsun. Ve mümkünse dengeli olsun. sekizinci sırada Katarina. Ben ne zaman arkadaşların arasında ya oyun şöyle Dark Souls'taki şövalye veya Nioh'taki zırhlı samuraylar veya shogunlar gibi bir karakter gelse çok güzel olmaz mı desem genelde özgün değil diyorlar. Götüm bu ne o zaman? Şunun bunun olduğu bir oyunda bu ne amına koyayım? Bu ne? Şimdi bana o eski çar o zaman hikaye bu kadar geniş değil diyeceksiniz. Bak cümlede ne diyorsun? O zamanlar. Yani o zamanlar yapılamıyordu. Yani artık teknik olarak düzeltilebilir. Nasıl ki zamanında bir oka benzemeyen çarlar günümüzde bu hale gelebiliyorsa ve nasıl ki aslında çok güzel olan ama herkesin ağladığı, bu ne boktan çar diye ağladığı malum bir çar rework yiyip bok oluyorsa bu çarı değiştirmek çok zor olmamasa gerek. İşin bana en çok koyan kısmı millet bu çarı oynuyor. Abi <laughs> ya bırak da rework yesin. beş piksel artı iki replikten oluşan çarın nesini seviyorsunuz? Hani hani sırf tek atıyor, uçuyor, kaçıyor diye oynuyorsan senin vizyonunu sikeyim. Ben sırf beş piksel diye Jax'ı oynayamıyorum amına koyayım. Hatta ne zaman kutu açacak olsam bir kostümü çıkar inç deyip dua ediyor. Diyeceksin sen de büyücüleri oynuyorsun, onlar da beş piksel, onların da iki repliği var. Ama büyücülerin oynanışları güzel. Katarina'ya bakıyoruz. O kadar suikastçısın, senin onun yere bıçak at atmak mı? Bir de ona ışınlanmak mı? Hani Zed'e bakıyorum adamlar çarda bildiğin gölgeli resim çiziyor. Rengar'a bakıyorum çardan çarda atlayıp hoplaya zıplaya tek yer A D C'ler el ele el ele ölür A D C'ler deyip tekliyor. Akıl şekli şekle geliyor. Katarina ne yapıyor? İşte bıçak fırlatıyor. Bıçaktan bıçağa ışınlanıyor. Hem de dönüyor. Ne alaka maydanoz yara veriyor. Bu kadar rezil bir oynanış olamaz. yedinci sırada Warwick. Bütün jungle'ların belasıdır Warwick. Şahsen konsept olarak en başarılı çarlardan biridir Warwick. Hani tipi, huyu, suyu en oynayan sen çar bu. Ama bu demek değil ki çara gıcık değilim. Düşük canını daha hızlı vuruyorsun. Köpek gibi can yeniliyorsun diyeceğim. Teknik olarak bir kurtsun. Hatta kurt adam benzeri bir şey benzersin. Yani o yüzden gayet normal. Düşük canlı insan direkt ağzıma sıçıyorsun. Tek R'siyle bana hayatımı sorgulatıyorsun. Hani Mazhar Reis'i bok yesin yani. Bu ne? Tanklardan daha fazla tanksın. Hani ben sen daha ne sayayım? Altıncı sırada Irelia. Bu orospu çocuğuna edilen bütün küfür hakaretler sevaptır. Bakın günah değil, sevap.
Ananı s**erken de böyle izlersin.
Her oyuna gelince ve her karşım kasınca rahat bin beş yüz defa sövdüğüm
Topum çok öfkeli, çok çabuk parçalanıyorlar.
tiksindiğim, yani bu kadar bu kadar kötü bir çar olamaz. Senin diyeceğin o zaman niye altıncı sırada? Her ne kadar ileride birinciliği paylaşacak kadar büyük bir orospu çocuğu olsa da listenin kalanları için özel küfürlerim olduğu için ileride altıncı sırada. Sözde dövüşçü olarak geçiyor ama tanklardan daha fazla tank. Yasuo'dan elli kat daha mobil. Bilmem kaç yüz yaşında olan koskoca kan büyücüsü Vladimir'den daha fazla can çekebiliyor. Bir monster'dan daha fazla vurabiliyor. Tankları üfleyerek tankları üfleyerek kesebiliyor. sıfır on olsa bile iki üç kill'le Allah olabiliyor. Hani bu çar boş veya ucube bir çar değilse ne? Hani bu ne? O mini rework atan ben yeni ceddini, atasını, ölmüşlerini sikeyim. Oyuna o kadar harap olmuş, tek bir mini rework ile kendine gelecek çağ var ama Türk aşında Riot Hazretleri düzgün çalışan İrelia'yı Allah yapıyor. Aferin gerizekalı orospu çocuklara, aferin! Zamanında gittiler mis gibi Morde'yi de bok et, edip koydular önümüze. Şimdi bana ağlamayın. Ü, eski Morde bok gibiydi, çöp tip şeye benzemiyordu. Vallahi bu çan eski Morde'den daha el, Morde'den elli kat daha çöplerdi işte. Neyse ağlamayın diye ben susuyorum.
It will all be over soon.
Tut!
Üç kişiye dalarken arkada yarrak
Elini kolunu götüne.
Beşinci sırada LeBlanc. Hem büyücü, hem suikastçı, hem kitle kontrolü var, hem eşek gibi mobilitesi var, hem sağlam fake atabiliyor, hem tek üflemesiyle kişiyi oyundan silebiliyor, hem skill'leri tekrar kullanabiliyor. Sonra millet Katarina alın eleması çıkın deyip saçma sapan videolar şey çekiyor. Bak benim karşıma beş tane Z O T P koy, her türlü sikerim belalarını. Ama bu çarı, bu kaşarı, siksen yenemem. Üzerime atlayacağım, geri kaç. Canı azalınca da ikiye böyle kafa karıştırıyor. Late'de zaten anamı sikiyor zaten. İğrenç bir çarsın oğlum sen, bu ne ya?
kadar izliyor.
Dördüncü sırada Lulu. Bir çar eğer yordluysa o çarın artık orası çocuk, çocukluğu buff'ı var. Kenan hariç. Kenan komutan adamdır, kraldır. Size en orospu çocuğu yordle kim desem yüzde doksanınız bana Teemo'da. Çünkü top lane'de uzak menzilli hero'lara karşı sabretmeyi bilmeyip mal gibi dağılıp öldüğünüz için ve ağlıyoruz. Üü Queen böyle, Teemo şöyle, Urgot böyle. Böyle diye. Ha. Evet tabi mantar mevzusuna ayar oluyorsunuz, ona bir şey diyemem. O cidden yani gıcık bir şey. Bir de Liandry's koruma almışsa. Of of. Ama, ama bu orospu evladı varken Teemo Veigar melek amına koyayım. Yok o kadar değil. Ya bu ne amına koyayım? Bu ne? Ucube'nin en üst doruklarında bir dürtme. Hani öyle böyle değil. Neredeyse kitabını yazacak. Hani öyle bir. Sonracığıma ucube bir kalkan. Ay taşı alırsa bir ucube bir iyileştirme yanında geliyor. Ucube yetenekler. Ya adamı ve adamı ve kendini büyütüyorsun. Beni küçültüyorsun. Ya ne kadar bir çar uydu olabilir. Ben de Victor Nesli bir şey san-, sanıyorum, dürtüyor, e atıyor diye, ölüm ışını atıyor diye. Ya bu ne amına koyayım? Victor Nesli ise bu Allah.
Ha! Hepsinin miladı doldu.
Üçüncü sırada Garen. Bir zamanların oyuna başlama yüz, yüz bir çarı. Eğer bu orospu evladı varken Teemo diye ağlıyorsanız senin ben vizyonunu sikeyim.
Bu çar varken bütün çarlar melektir. Nokta. Oğlum sen nasıl bir orospu çocuğusun? Büyücüne ölüm nühü diyorsun ama kardeşine göz diyorsun. Oğlum belki de orospu karşı Scarlet Witch'e dönüşüp bütün Nemas'ı sikecek atacak. Nerede, ne bu gevşeklik şimdi? O kadar askersin diyorlar, kralsın diyorlar, komutansın diyorlar ama yani kardeşime dokunmayacağım. Siktir git amına kodumun gevşeği. Oynanışına gelirsek hani karşıya Master gelip pentancı alıyorsunuz ya, Master çok zor hero değil mi üü diye. Yemin ediyorum Master Garena'nın azın amına koyayım. Yok o kadar değil. Master'ın nerede ne yapacağınızı karıştırırsanız anında yarrağı yiyorsunuz. Mesela bazı sadece sağ tık artı Q'ya tıklamanız yetiyor. Mesela dün gibi aklımdadır. Oyundayız. Yanında da Ahmet Malı var. Bu Ahmet Malı'nın da P C'si ucube şekilde bozuk. Bozuk ve bok gibi. Ara sıra oyun çöküyor ve siyah ekran veriyor. Neyse işte Ahmet bastı hayaleti, bastı ultiyi, bir Q attı, hop oyundan attı. Ama sivri zeka Ahmet'imiz kendi ayarlarının otomatik saldırı tuşunu açık bıraktığı için onun çarı hepsini teker teker kesti. Yani, yani Ahmet diyor hani böyle lan siyah ekran var lan lan ne oldu diye bir bak oyunda bir geldi kuadra atmış çocuk. Yani oğlum biz Garen diyorduk ya ne Master'ı. Hayır bu çarı en ufak kitle kontrolüyle yarrağı yiyor. Sizin içinize girmediği sürece bu Master'ı sikme şansınız çok fazla fazla. Ama işte takımcı kitle kontrolü sahip çar almaktan, almaktan aciz olduğunuz için Master'ı sikiyor. Her karşınıza Master gelmişse ve sen Nautilus, Galio gibi mis gibi uçarlar almaktansa bu orospu evladını alıyorsan kaybetmeye mahkumsun. Sonra adam penta atınca da ağla. Üü Master çok zor hero değil mi? Q'yu basıp ıı diye. Konu ne ara buraya geldi? Garen diyorduk ha. Peki o kadar ağlıyorsunuz Master kolay diye. Niye kimse Garen'e laf atmıyor? Ya ben hiçbir yerde Garen'in bu kadar böyle basit bir şey olduğunu gen görmedim. Yani iki üç tane gördüm tabii yani normal. Ama yani hep böyle görmüyorum. Ne zaman görse olsa hep Master'a pat patlıyor. Oğlum bu char sizden hiçbir şey istemiyor. Direkt Q, W, E, R at tamam bitti. O kadar basit bir char. Çar, tamam anlıyorum ama niye bu kadar dengesiz? Niye bu kadar içinde şey var? Yeteneklerinden bakalım. Pasifi can yenileme ve maalesef pottan daha az can yeniliyor. Ya amına koyayım ben enayi miyim elli golda aldım.
Ulan ben müptelası mıyım da bin doları götüme sokuyorum? Onu bilemiyorum. Efendim?
Ağrı alıyorum hani bir azaltırım diye. Hiçbir sike yaramıyor. Base altına geçiyorum bir bakıyorum full can. Zaten manası da yok. Öyle yarrak gibi kalıyor. Tamam, Q'su zaten susturma. Hani zaten herif üzerinde E'si ile eforsuz şekilde hentai çektiği yetmiyor. Bir de ya bile skill atamazsın diye ve kudursunlar ehe deyip herife susturma veriyor. Aferin gerizekalı. W'su küçük bir kalkan ama Shen'in iki dakikada gelen ultisindeki kalkanın daha fazla koruyor ne ayak. E zaten dillere destan. Tek tuşa basıyorsun. Mesnevi'den ders aldım. Döndüm adalet deyip diyerek dönüyor ve bütün hasarı çıkartıyor. Shen ile habire kılı, rakibi kılıcı arasında tutarak o kadar plan yap. Riven oynarken klavyenin ırzına geç ama bu ipne tek tuşa basıyor ve seni sikiyor. Oh mis gibi. Reis ise orospu evlatlığını farklı bir boyuta taşıyor.
Oyunda niye böyle bir ulti mekaniği var? yüzde yirmi beş canı mı var? Tamam, artık yüzde yirmi beş canın yok. Adamın yanına gelelim. Zaten Juggernaut olmama rağmen Flash'tan daha hızlıyım. Eğri adamın canını bitiririm. Sonra şu menzilden adama adalet deyip adamın kafasına tandır yapayım. Ama en gıcı da bu değil. En gıcığı, aga bu şar senden benden ondan şundan niye benden daha hızlı? Ağır bir zırhın içindeyken nasıl benden daha hızlı koşabiliyorsun? Lan ben Dark Souls'ta bile kıçı kırık şövalye zırhı ile sırf daha rahat taklatabilmek ve boss'tan kaçabilmek için dayanıklılık skill'ime basıyorum ki taklatabileyim. Bu orospu evladına benden daha ağır bir zırhı var ama benden daha hızlı koş avradını siktiğim. Hadi diyelim ki aslında cidden ağır zırhım var da oyuna geçince bu kurallar kalkıyor. Lan sen dövüşçüsün, dövüşçü. Sen king köpek istemeden daha hızlı koşabiliyorsun. Kessen kesemiyorsun. Çünkü tanklardan daha fazla tanksın. Ve yırtıcıdan daha hızlısın. E abi ben ne anladım bundan şimdi? T F'ye giriyorsun, birinin yanına garanti götürüyorsun. Yani götürmemek için elite harekette kontrol yemen lazım. Geç onu yesen bile her türlü öldürürsün A D C'yi ama işte her türlü yanını birini götürüyorsun. Canının bir karada kaçıyorsun. Sonra oğlum hem tanksın hem benden daha hızlı koşuyorsun. Hem hasarın var, hem ultin tek atıyor, hem efor şekilde. Ya bu çar ucube demem için her türlü sebep var. Bir de bunun mainleri var ki. Of of. Cidden yüz elli hero arasında bu amına kodumun hero'sunu oynuyorsan benden büyük uzak dur. Ha bu sıra bu çarı sırf uyuzluk olsun diye oynuyorsan yani onunla bir şey diyemem. O senin kendi şeyin yani, o ben bir şey diyemem ona. Ama bu bu ama bu çarla yatıp kalkıyorsan senin ben kainatını sikeyim yani. Ki mümkünse seninle aynı yeri paylaşmayalım cennette cehennemde. Lütfen. Lütfen. Evet, bir de bunların yok mu adalet diye bağırmaları? Of of. Aferin gerizekalı. Beni kestin. Vatanı kurtardın. Dünyaya olmayan ve asla olmayacak adaleti ve dengeye getirdin. Aferin gerizekalı orospu evladı. Bana tanrı diyorlar. İkinci sırada Yuumi. Geçen yolda ticket attım ve bir ricada bulundum. Ticket'da dedim ki lütfen şampiyonların pet olarak kendilerini alabildiği Yuumi usta, Yuumi'lerin ustalıklarını kaldıralım. Ne yani benim üç yüz K yedinci seviye Victor'la bu hero demeyeceğim petçiğin bile üç yüz K yedinci seviyesi aynı mı? Ben ya hadi o kadar main'iniz bari son seviye olsun da bir boka benzesin diye S alacağım diye götürüyor. Çünkü bu char ile S almak bir Dark Souls daha daha zor. İstersen yirmi, yirmiye bir git, sana S X'in zırhını koklatmaz. Hatta bir noktada takılı kalınca, bütün lane'lerde oynayınca dur la şunu çarpı alayım hiç denemedim dedim. Ve yanlış full eritme sup Victor icat ettim. Tabi sonra işte Victor sup'u aldığım için oyunun sistemi mantık olarak kandırıldığı için, çünkü böyle alakasız bir şey, alakasız bir koridor alırsanız, atıyorum Zoe'yi mesela bir jungle alırsanız S almanız daha da artıyor. Çünkü yani oyun sizi Victor'u sup oynayanlarla eşleştiriyor ve yani Victor oynayan zaten az. Victor oynayan sup yani benden başka kimse olmadığı için S alabiliyorum. He onda bile yani ölü iki kere öldükten sonra bile S vermiyordu. Hani o kadar şerefsiz bir, bir çar. E bu petçiye bakıyorum, adamın içine girdim. Tamam hayırlı olsun, artık yedinci seviye. Ya tamam basit bir hero yapıyorsunuz. Yani herkes oynasın, bir şey becersin, kolsuzlar da oynasın diye de. Bu basit bir hero değil ki. Bu bildiğin pay to win. Ama tek fark kendin alamıyorsun. Tabi plan yoksa. Bak şansa geliyor. Ama şansa geldiği zaman da seni sevmiyor. Ya adamın içine girip sadece E basmak nasıl bir düşünce? Siz kafayı mı yediniz? Zamanında millet A D C'ye dalardı ama yanındaki Soraka ona can basıp öldürtmeyince herkes he önce Soraka'yı keselim deyip insanlığın ilk taktiğini kur-, kurdular ve taktik, bu taktik atasözü olarak geçti artık. E bu orospu ne oldu içime girip saklıyor. Supsun sen sup, amacın beni korumak. İçime girip can vermek değil. Can vermek supsa senin ananı sikeyim ben. Ya tamam içime giriyorsun anladık. Ocağın basma ne amına koyayım. Lan zaten oyundaki Kızılay'dan daha fazla can çeken Char'la çilesi yetmemiş gibi bir de bunların çilesini çekiyoruz. Ya o ağır yere oyunda ilahsal bir güç olsa, oyunun en O P statı olsa anlarım da. Oyundaki en çöp stattır ağır yara. Hiçbir sikime yaramıyor. Yani öylesi olsun diye alıyoruz. Hani belki bir umut, belki bir e, azaltır diye. Ama olmuyor da. Bir de bu orospu yumiler çoğu zaman A D C'ye satarlar. A D C'niz eğer özürlüyse bunu yapabilirsiniz. Zaten günümüzün nişancı çöp. Ama A D C'niz vizyonluysa ama ona rağmen karşı sizin takımdaki o ilerle Yasuo deyip sat-, satıyorsanız A D C'nizi sizin biraz. Ya zaten günümüzün nişancıları çöp. Bir de bu iple supların çilesini çekiyoruz. İşte bu yüzden A P C oyunu. Yok Caitlyn'miş, yok Jinx'miş, yok Samira'ymış. Abicim bunlar zaman kaybı. Al abi bota Syndra'yı, Victor'u, Ziggs'i, Swain'i. Bak bakalım o minik orospu ço-, çocuğu kediye ihtiyaç duyacağım mı duymayacağım mı? Amına kodum orospusu. Benim en çok zoruma giden şey de elması çıkan bir Azir main ile Pet main'in aynı olması. Vallahi eğer mini milyon Yuumi kas. İsterse Yuumi ile oynayarak, sadece Yuumi oynayarak Challenger'a çık. Şu an benim için senin tahta dörtten farkın yok. Hatta oyuncu bile değilsin. Yuumi oynuyorsan sen düz botsun. Başka hiçbir sikim değilsin.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı.
Ve bir numara. Lux var. Senin ben sülaleni, memleketini, ebeni anına, babanı kızını, atomlarını, yedi ceddini sikeyim. Lux bırakın LoL'de en nefret ettiğim çar olmayı, oyun dünyasında en nefret ettiğim, en gıcık olduğum, en midem bulandıran karakterdir kendisi. Bak düşün, benim bir arkadaşım gelse dese ki ben Lux oynayacağım dese anında oyundan çıkar veya anında Lux'ı banlarım.
Orospu çocuğu.
kırk dakikamı bu orospu Yellow'a bakmaya harcayamam. Tipinin sesini duymak bile beni gıcık etmeye, ışık efektleri görmek bile beni gıcık etmeye yeter. Bak ben Nameless King'i on defa öldüğümde bile bu kadar gıcık olmuyorum. Bilmeyenler için Nameless King Dark Souls üçteki en kazık bosslardan ve bana göre en kazık boss. Bak ben bir boss'u ortalama en, en fazla iki defa ölürüm. Ama Nameless King yok abi. Ben bu boss'u on defa öldüm, onuncu ölüşümden sonra geçebildim anca. anca. Hani öyle bir şey bu.
Hani bu kadar iğrenç bir karakter yaratılamaz. Hani bu bir başarı. Nasıl ki Naruto'nun yazarı Kishimoto nefret edilse, kötü karakter olsun diye Danzo karakteri yaratıyorsa ve bu karakter anime dünyasının en nefret edilen karakteri olsa Lux'ın da durumu o. Tabi bu benim için, için geçerli. Malum insanlar bu çarı oynuyor. Yazık vallahi, çok acınası varlıklar. Ne acıması amına koyayım, sikimde olmaz. Yani Lux ile yatıp Lux'la kalkan tipler varsa boşuna ağlamayın. Ben bu çarın ağzına sıçmadan rahat uyuyamam. O yüzden başlıyorum. Öncelikle hikayesi olarak bakalım. Sylas yanlışlıkla büyü gücüne sahip olduğu adamın götünü sikiyorlar. Lux orospusu büyü gücüne sahip ama kraliyetten diye trollü geçiyorlar. Ama sorarsanız Sylas haksız, Sylas kötü, Sylas komünist, ü ü ü diye. Sen değil misin Garen büyücüden nefret eden, öldürmek isteyen? Ha doğru, sen akıl olarak birazcık sorunlusun, doğru. Senin kafa biraz basmıyor. Oynanışa gelirsek, yani benim deyimimle kendisi büyücü rolü yüz karası, Tanrı'nın bir hatası. Hadi Yuumi'den Garen'den artı sıfır nokta sıfır sıfır bir daha bir şeye benziyor oynanışı. Ama bu ne iğrenç bir oynanış ya. Ne iğrenç bir çar ya bu. Bu çarda tek yapmanız gereken şey konum almak. Başka hiçbir sikim yapmanıza gerek. Konumunuzu alın, bitti. Zaten bu orospu çocuğu zaten topçu büyücüsü. Yani nefes sonrasında skill atarak elini sabuna bulaştırmadan bir şeyler becerebiliyor. Ama Lux oynayan herkes özürlü olsa gerek ki bu dediğimi bile beceremeyen bazı orospu evlatları var. yedi yüz elli k işsiz gibi Lux kasıyorsun. Sonra sıçtığımız skillini tutturamayınca suçu kendini aramak yerine gidiyorsun A D C ve takımından herhangi birine sövüyorsun. Diff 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 diye. Anan diff. Or gidiyor Azir'e laf atıyorsun. Lan amına kodum adam skill atabilmek için şekle şekle girip asker ediyor. Sonra yapacak pozisyonu hesaplamaya çalışıyor. Senin ise tek yapman gereken şey Q tutturup sonra E sonra artı R atıp karşı tarafa zarar vermek, ama bunu bile yani hiçbir metada yüzü gülmeyen ve gülmeyecek olan nişancıda sanki çok güçlüymüş gibi gidiyorsun, bütün farmlarını, killerini koyuyorsun, sonra oyun taşıyamayınca diff diyorsun. Orospu. Oh. Çok merak ediyorum hangi orospu evladı zamanında mid için tasarlanan bu çarları supa alıp böyle bir meta yarattı bilmiyorum. Aferin gerizekalı. Umarım artık oynamıyorsundur oyunu. Hatta belki ölmüşsündür de. İnşallah. Bir de niye oyunda en fazla kostüm bu çarda? Hak etmeyecek kadar kostümü var. Zaten nerede üstü bozuk bok hero varsa hep onlar kostüm çıkıyor. Yanlış anlamayın, ben şey demiyorum. Hü, Skarner'a, Ornn'a, Udyr'e, Viktor'a kostüm çıkmıyor, onlara çıksın ü demiyorum. Bu çarlara kostüm çıkmasının sebebi belli. Oyunları fazla. Oyunları fazla olan çarların da boktan çarlar olması ayrı bir şey.
<laughs> Herkesin sevdiği çarları gömeyim ki farklı olayım. Aynen gidip roldeki tek Victor Main olayım ve farklı gözükeyim. <laughs>
Yo aslında benim derdim farklı olmak değil. Bir şey çok sevildiği zaman ben ona tiksiniyorum. Çünkü insanlar bir şeyi çok seviyor ve onu ve onu çok abartıyorsa o şey bok gibidir. Bak en azından bu boş çarlara kostüm çıktığı zaman gene öyle genelde boş beleş kostüm çıkmıyor. Bakıyorsun yine efsane kostümlerine fıstık gibi veya yeni Kazanovalar. Ne bileyim mesela Garen'in kostümleri mesela bir şeye benziyor.
Lux oynayanların boşta üstünde tuttuğunu söylemiş miydim? Eğer sizin nişancı rolü gelmişse anında Lux banlayın. Tamam. Bu sizin mental sağlığınız için önemli. Veya A D C almak yerine gidin başta dediğim gibi A P C oynayın. Oynayın. Daha bir boka benziyoruz en azından. İstersen Challenger bir milyon Lux gelsin. Yine bak. Alma şu çarı abi. Alma. Kitabının üzerine yemin etsem bile sikimdedir. Görmek istemiyorum bu orospu evladını. Ah. Evet, liste bu kadardı. Bir de aranızda bunların main'i varsa ve ağlıyorsanız sikim.